Teravih namazından bahsederken dört konuya değineceğiz. Birincisi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu namazı kıldı mı? Teravih namazı kıldı mı? İkincisi, teravih namazının fazileti nedir varsa? Üçüncüsü, Efendimiz bu namazı kıldıysa cemaatle mi kıldı, tek başına mı kıldı? Son olarak da teravih namazı varsa kaç rekattır konularına değinip inşallah bu akşamki sohbetimizi bitireceğiz. Hazreti Ayşe validemiz bize haber veriyor. Diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gece evden çıktı, Ramazan ayında tabi, evden çıktı, namaz kılmaya başladı. Orada bulunan sahabe Efendimizin arkasına durdu ve o namazı onunla kıldılar. Ertesi gün cemaat bunu yaymaya başlayınca, yani sahabe diğerlerini anlatıyor. Peygamber Efendimiz şöyle bir namaz kıldı diye. Onlar da duyunca ertesi akşam cemaat ikiye katlanıyor. Namazı bir daha kılıyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Üçüncü gün yine cemaat yayıyor bunu. Mescit daha da kalabalıklaşıyor. Dördüncü gün artık o kadar kalabalık ki mescit, içeriye insan alamıyorlar artık. Ama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mescide girmiyor. Namaz kıldırmıyor. Sabah namazı olunca, yani dördüncü günün sabahı olunca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazını kıldırmak için mescid, ev, evden mescide geçiyor. Namazı kıldıktan sonra dönüyor ve onlara diyor ki, akşamki halinizi biliyorum, anladım. Çünkü onlar namaz namaz diye bağırıyorlardı Peygamber Efendimiz çıksın diye, çıkmadı. Halinizi gördüm ancak ben o gece namazı size farz kılınır da onu kılmaktan aciz kalırsınız diye endişe ettim. Bu sebeple dışarı çıkmadım diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi burada şu ifadeyi izah etmemiz gerekiyor. O namazın size farz kılınmasından korktum diyor. Bu hadise bazı insanlar itiraz ediyorlar. Nasıl? Beş vakit namaz farz kılındı. Buna bir şey eklenmeyecek. Nasıl oluyor da böyle bir hadis var? Allah, Allah'a hamdolsun ki alimlerimiz bin dört yüz seneden beri bu dinde çözülmeyecek mesele bırakmadı. Çözüyorlar her seferinde. Bu konuyla alakalı da yorumlarını yaptılar zaten. Bu konuyla alakalı birçok yorum var. Ben kendi tercih ettiğimi söyleyeyim. Arasından kendi tercih ettiğimi. Eğer farz kılınsaydı farz-ı ayn değil, yani herkese farz kılınmayacaktı. Farz-ı kifaye olacaktı. Ne gibi? Cenaze namazı gibi. Burada biri öldüğünde cenaze namazını kılmanın hükmü nedir? Farz-ı kifayedir. Yani belirli insanlar kıldıktan sonra o namazın diğer insanlar üzerinden sorumluluğu düşer.
Teravih namazı da aynı şekilde olacaktı. Yani bir camide, bölgede daha doğrusu o namaz birkaç kişi tarafından kılındıktan sonra o sorumluluk diğerlerinden kalkacaktı. Böyle bir farziyetten bahsediyoruz. Dolayısıyla bu ifadede hiçbir sıkıntı yok. Dolayısıyla Peygamber Efendimizin bu namazı kıldığını bu hadis ve daha başka hadisler, onlara şimdi değinmeyeceğim, bizlere açıkça gösteriyor. Peki bu namazın fazileti nedir? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuşlar. Her kim Ramazan'da iman ederek ve sevabını Allah'tan umarak geceleyin namaz kılarsa, ki buradaki kasıt teravih namazıdır, o kimsenin geçmiş günahları affolunur diyor. Şimdi bir namaz kılıp da affedilen günahlar küçük günahlar. Büyük günahların affedilmesi için tövbe şarttır. Bunu unutmayın. Bir de kul hakkına taalluk eden günahlar var. Kul hakkına girdiğimiz zaman onun da affedilmesi için o kul hakkına girdiğimiz insanla helalleşmiş olmak gerekiyor. Tamam mı inşallah? Bir de şöyle bir şey var ama. Alimlerimiz burada şu yorumu getiriyor. Bir Müslümanın Ramazan ayından affedilmiş çıkması için, bu hadiste belirtildiği gibi çıkabilmesi için bütün Ramazan gecelerini ihya etmesi gerekiyor. Yani ben biraz namaz kılayım, biraz kılmayayım diyen adamın günahları affolunmuyor. Tamamını kılan, ibadetle geçirenin günahları affolunacaktır inşallah. Peki bu namaz cemaatle kılınır mı, kılınmaz mı? Şimdi mesele buraya geliyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üç gün, üç gece bunu cemaatle kıldı. Ondan sonra ömrünün sonuna kadar tek başına kıldı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Peki biz bugün bu namazı cemaatle mi kılacağız, tek başımıza mı kılacağız? Önemli bir soru. Abdurrahman bin Abdülkari şöyle haber veriyor. Diyor ki Ramazan ayında bir gece Hazreti Ömer'le birlikte mescide çıktım. Bir de baktık ki cemaat darmadağın olmuş. Kimisi yalnız kılıyor, yani teravih namazından bahsediyor. Kimisi yalnız kılıyor, kimisi cemaat halinde, küçük küçük cemaatler halinde namazı kılıyorlar. Hazreti Ömer bunları görünce dedi ki aklıma şöyle bir şey geliyor. Bu cemaati bir tek imamın arkasında toplayalım ve bu güzel olacaktır diyor Hazreti Ömer. Sonra hepsini Übey bin Kâb'ın arkasına topluyor. Yani imam Übey bin Kâb, arkada cemaati var. Hazreti Ömer bu rivayetten devamında oraya katılmadığını, evinde tek başına kıldığını anlıyoruz. Geceleyin kalkıp, çünkü bunlar yatsı namazını kıldığı gibi teravih namazını kılıyorlar. Hazreti Ömer geceleyin yatıyor, Seher vaktinde kalkıp o zaman kılıyor teravih namazını. Hadislerden, bilgilerden anladığımız bu. Peki Hazreti Ömer, Peygamber Efendimiz cemaatle kılmıyordu. Sonra niye Hazreti Ömer cemaati yerleştirdi? Çünkü bir daha Efendimiz vefat etti. Farz olma ihtimali artık ortadan kalktı. Çünkü vahiy peygambere geliyor. Dolayısıyla onları tekrar bir araya toplasa farz değil, sünnet olarak bu kalacak. Dolayısıyla bundan dolayı onları geri topluyor. Burada bir şey daha söyleyeyim. Peygamber Hazreti Ömer onları bir cemaat arkasında topladığı zaman, cemaatle kıldırdığı zaman itiraz eden olmadı. Demek ki bu uygulama doğru bir uygulamadır. Burada şöyle bir soru gelebilir. Hazreti Ömer ikinci halife. Ondan önce kim var? Hazreti Ebubekir var. Niye Hazreti Ebubekir bir imamın arkasında toplamadı madem sünnetti diye soranlar olabiliyor. Onun da cevabı şudur. Hazreti Ebubekir bazı konularda çok hassastı. Kur'an Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde biliyorsunuz kitap halinde değildi. Dağınıktı. Hazreti Ömer geliyor Hazreti Ömer'in yanına, ona diyor ki hafızlar şehit düşüyor. Yakında elimizden Kur'an gidecek, gel şunu bir araya getirtelim. Hazreti Ömer ne diyor? Hazreti Ebubekir ne diyor? Resulullah'ın yapmadığı bir şeyi ben yapamam diyor. İstemiyor ilk başta. Niye? Peygamber yapmamış. Endişesi var. Daha sonra bunu kabul ediyor ve yapıyor. Diyor ki Allah kalbimi açtı ve kabul ettim diyor. Hazreti Ömer'in dediği bana doğru geldi. Burada da aynı durum söz konusu olabilir. Efendimiz bunu terk ettiği ve o şekilde vefat ettiği için Hazreti Ebubekir aynı endişeyi yaşamış olabilir. Bu birinci sebep. İkincisi Hazreti Ömer, Hazreti Ebubekir döneminde çok siyasi kargaşalar vardı. Çok savaş oldu. Sahte peygamberlerin ortaya çıkması, zekatı ödememek, ödemek istemeyen insanların ortaya çıkması gibi durumlardan dolayı çok savaşlar oldu. Ve bütün bunlar Hazreti Ebubekir'e bu tatbikatı, yani bu teravih namazını bir cemaat imamın arkasında tek cemaat halinde kılmayı, e, o uygulamayı ortaya koymasına engellemiş olabilir. Son olarak değineceğimiz konu teravih namazı kaç rekattır? Bu da önemli. Çünkü şimdi iki gün sonra teravih namazına başlayacağız. İnsanlar sekiz rekattan sonra dökülmeye başlayacak. Peki teravih sekiz rekat mı, yirmi rekat mı? Hadislerin birçoğuna baktığınız zaman teravih namazı sekiz rekat. Peygamber Efendimiz sekiz olarak kılmış. Zayıf bir hadis de olsa Abdullah İbn Abbas diyor ki Resulullah yirmi rekat olarak kılardı. Şimdi bu iki bilgi var. İkisi arasında seçim yapacak olsak sekiz rekatı seçmek durumunda kalırız. Niye? Çünkü hadisler daha sağlam. Ancak Bize dini aktaran Peygamber Efendimiz'den sonra kim? Sahabe. Sahabenin uygulamasına bakmak zorundayız. Hazreti Ömer döneminde cemaat bir araya geldiğinde kaç rekat olarak kıldılar teravih namazını? yirmi rekat olarak kıldılar. Ve bin dört yüz seneden beri bu böyle geliyor. Peki Hazreti Ömer yanlış bir şey yapsaydı sahabe müdahale etmez miydi? Anında ederlerdi. Çünkü onlar Resulullah Efendimizin getirdiği dinde herhangi bir hata veya eksiklik gördükleri anda müdahale ediyorlar. Hazreti Ömer halife seçildi, minbere çıktı. Dedi ki eğer Resulullah'ın yolundan gitmezsem, Kur'an ve sünnet üzere olmazsam ne yaparsınız dedi. Mescittekiler kılıçlarını kınından çıkardılar, seni bununla doğrulturuz dediler. Allah'a hamd etti böyle bir cemaate sahip olduğu için. Yani bu kadar hassastılar. Eğer yirmi rekatta hata olsaydı sahabe hemen müdahale ederdi. Edilmediğine göre bu bize açık bir şekilde şunu gösteriyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu yirmi rekat olarak kıldı. Şimdi son bir şey daha değinip onunla bitiriyorum. Şimdi hadislerde sekiz var, yirmi var. İki şey anlaşılabilir burada. Peygamber Efendimiz bazen sekiz kıldı, bazen yirmi kıldı anlaşılabilir. Veya ilk başta sekiz kıldı, sonra yirmi kıldı. Çoğalttı bunu. Durum hangisi olursa olsun bizim için fark etmiyor. İki sebepten dolayı biz yirmi kılacağız. sekizde terk etmeyeceğiz. Bir, Resulullah Efendimiz buyuruyorlar ki benden sonra Raşid halifelerimin, yani o gelen dört halife, onların sünnetine yapışın. Hazreti Ömer yirmi kıldırdı mı? Sünnet var mı? Var. Yapışacaksın. Bu bir. İki, biz ne için yaratıldık? Cenneti kazanmak için. Allah'ın rızasını kazanmak için. Cennet kaç kat? Sekiz kat. En üste gidebilmek için ne yapmak gerekiyor? Salih amel işlemek gerekiyor. Al sana fırsat. on beş dakika daha fazla dur. sekizi yirmiye tamamla, sevabı götür. Allah fırsatı sunmuş. İnşallah bizler bundan istifade edebiliriz. Yüce Mevlam bütün teravih namazlarını, yatsı namazının farzıyla teravih namazlarını cemaatle kılabilmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah. Devamında da sabah namazını cemaatle kılabilmeyi nasip eylesin. Evde aileyle cemaat değil, camide imamla cemaat olabilmeyi Yüce Mevlam nasip eylesin. Allah bu aydan, bu mübarek aydan affolunmuş olarak çıkabilmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah.